Merhaba, bu videoda Small Basic üzerinde kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapma uygulaması gerçekleştireceğiz. Öncelikle her zamanki gibi bir kullanıcı adı ve şifre girmesini isteyeceğiz. Geldik. Text window dedik. Nokta write line diyelim. Lütfen kullanıcı adınızı girelim diyelim. Sonra buraya ad isminde bir değişken tanımlayalım ve text window içerisindeki ifadeyi okuyup içerisine atalım. Tamam. İsim girdik. Şimdi text window içerisine şifre yazdıracağız. Text window nokta write line diyelim. Lütfen şifrenizi yazınız. Geldik. Şifre diyeceğiz. Şifre eşittir ne? Text window nokta read diyelim. Tamam. Şimdi bir şart yapacağız. If dedik. If ad eşittir Murat ise diyelim. Then diyeceğiz. Şimdi içerisine bir tane daha if yapacağız arkadaşlar. Bu sefer diyeceğiz ki şifre eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6. İç içe iki tane bu sayıyı koymuş olduk. Eğer kullanıcı adı Murat ve şifre de 1, 2, 3, 4, 5, 6 ise artık pencereye şunu yazabiliriz. Murat Bey, kullanıcı girişiniz yapılmıştır diyelim. Tamam. Şimdi geldim. Burada bir tane end if önce bunun için kullandım. Şimdi geliyorum buraya bir tane daha end if koyacağım. Bu end if'i de yukarıdaki için kullandım. Umarım konu anlaşılmıştır. Burada renkleri biraz değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bunu özellikle yapıyorum. Bunu unutmamanız için. Geldim. Nokta background color eşittir Burada blue olsun. Çünkü bu kullanıcı adı istiyor. Burada da kırmızı olsun. Çünkü şifre önemli. Gizli olması gerekiyor. Red diyeceğim. Burada da tekrar başka bir renk seçelim. Background color eşittir. Ne yapalım? Portakal rengi yapalım. Turuncu. Çalıştıralım. Lütfen kullanıcı adınızı giriniz. Büyük harfle Murat yazdım. Lütfen şifrenizi giriniz. Murat Bey, kullanıcı girişiniz yapılmıştır diyor. Orange'ı kabul etmedi. Başka bir renk yazalım. Burada kullanıcı adına ne yapabiliriz? Yellow yapalım. Arka planı yellow yapalım şöyle. Tekrar deneyelim. Kullanıcı adınız Murat. Şifreniz. Evet. Murat Bey kullanıcı. Şöyle görün arkadaşlar. Tekrar açayım. Kullanıcı adınız Murat. Şifreniz. Bakın sarı renkte Murat Bey kullanıcı girişiniz yapılmıştır diyor. Evet arkadaşlar, örneğimizi tamamladık. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.